Bebek'te güzel havayı fırsat bilen Nilperi Şahinkaya yürüyüşte. Güzel oyuncu gazetecileri sevinçle karşıladı.
Nasılsınız?
Ay iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Görüşmeyeli çok oldu.
Evet, bayağı oldu valla.
<laughs>
Tabii Bebek'te kendisine Fırat Çelik de komşu oldu. Dedikodu kazanı kaynadı.
Efendim bir haberler vardı Fırat Çelik'le alakalı. Komşu komşunuz olmuş galiba.
Evet, o komşum ya, aynı sokakta oturuyoruz.
Bu komşuluk bazı söylentileri de çıkardı. İkilinin arasında aşk iddiaları oldu.
Oldu. Ay, Fırat'a da çok güldüm çünkü açıklamalarını izledim böyle gitgide sinirleniyor böyle kademeli olarak.
Evet, oldu.
Tabii ki öyle bir şey yok. Niye öyle bir dedikodu çıktı bilmiyorum. Hani bir sevgili oynadık ya filmde.
Ben hemen söyleyeyim.
Aşk dedikodularını çıkaran sadece Gelin Takımı filminde partner olmaları değildi. Filmi çektikten sonra Nilperi Şahinkaya'nın 5 yıllık ilişkisini bitirmesi, hemen ardından Fırat Çelik'in Şahinkaya'nın mahallesine taşınması. Adeta tesadüfler silsilesi yaşandı.
Taşındı yani, evet denk geldi. Demek denk gelmiş, öyle düşünülmüş. Ama Fırat'la yani çok iyi anlaştık. Arkadaş olarak çok eğleniyoruz, ediyoruz. Burada da gördüğümde mesela bir yerde oturuyor, gidiyorum yanına oturuyorum.
Ünlü oyuncuya arkadaşlıkların zamanla aşka dönüştüğü hatırlatıldı.
Kimya meselesi ya, öyle bir şey yok. Olmayınca olmuyor yani, hiç öyle bir şey olmadı.
Gelelim Emre Yusufi ile 5 yıllık aşkın bitme nedenlerine.
Gerçekten birbirimizi iki insan olarak çok severek ayrıldık. Artık işte o kimya dediğim şey bittiği için ayrıldık ve karşılıklı yani mutabık bir şekilde ayrıldık.
Aralarındaki aşkın bittiğini söyleyen Nilperi Şahinkaya daha önceki açıklamasında kademeli ayrıldık çıkışıyla şaşırtmıştı. Şimdi o sözlere açıklık getirme zamanı.
Birbirimizi hala çok seviyoruz. İki kişi olarak.
Görüşüyorsunuz yani.
Arada mesajlaşırız, birbirimize sorarız nasılsın diye. O yüzden hani kademeli diye böyle bir espri yapmıştım. Sonra o birazcık şey oldu, tepki aldı ama hani <laughs> kademeli dediğim hani öyle bir şeydi. Öyle yani yavaş yavaş hani konuşa konuşa ama yani gitgide tabii kopuyoruz ister istemez.
Bebek'te sevimli dostlarıyla yürüyüşte olan bir anne oğulla sohbet devam ediyor.
Evet.
Efendim selamlar diyelim.
Merhabalar.
Selamlar, biz de selamlar diyelim.
Şevval Sam şimdilerde yakın dostu Eda Ece'nin bebeğiyle hayata geçirdiği ancak oğluna niyet ettiği Ninni albümünün heyecanı içinde.
Valla 27 sene önce yapamadığımı <laughs> 27 sene sonra yapıp çocuklar için 0-6 yaş grubu bir albüm yapmıştım. Uyku öncesi ve uykuya hazırlık albümüydü. Çok iyi uyumuş. <laughs> 8 senedir uyuyordu. Şimdi birden böyle bir tekrar gündeme geldi. 10 şarkı ve 2 öykünün olduğu Nanninom projesi. Esas kaynak buradaydı ama 27 sene biraz geç oldu, rötarlı. <laughs>
Tarık Emir Tekin son yılların yükselen yıldızı. Neredeyse annesinin şöhretini bile sollayacak durumda.
Artık ben ondan fikir alıyorum.
Tabii ki oluyor.
<laughs> Geri geçtiği için tabii ki.
Hep beraber konuşuyoruz.
Gördüğünüz gibi kurduğu, yani onun hayata bakışı, Bu doğru bir matematik zaten. Hani bir sonraki jenerasyon.
Anne dur lan, ben yokken konuş beni be. Ha?
Yok yok, ben annemden bahsedecektim. <laughs> Yani hep bir önceki jenerasyon bir sonraki jenerasyona aslında ilham verici oluyor. Bir sonraki jenerasyon da bir öncekini güncellemiş oluyor. Yani bizim bu matematiğimiz de böyle devam ediyor. Yani belki ben annemi güncelledim, Taro beni güncelliyor. Onu onun çocukları olursa. <laughs>
Şevval Sam'ın bu sözü oğluna ise bir mesaj gibi.
Yok yok, bu konuda öyle bir mesaj yok. Sağlıklı ve zamanlı olursa her zaman ben hazırım. <laughs>
Anne oğlun birlikte kamera karşısına geçeceği bir proje de dört gözle bekleniyor.
Bence ben biraz yaşlanınca fena olmaz ya. Çok tatlı olur, ne dersiniz?
Sen yaşlanacaksın, biz duracak mıyız yerimizde? Biz de yaşlanacağız.
Vallahi şu ana kadar duruyor gibi gözüküyorsun dolayısıyla.
<laughs> Doğru, ben 650 yıldır öyleyim diyorum.
Peki. Evet. <laughs>
Yeni yıl yaklaşırken sahne fiyatları da bir kez daha gündeme geldi. Şevval Sam da geçtiğimiz Cumhuriyet Bayramı sahnesi için 5 milyon 300 bin liralık konser bütçesiyle hala dillerde.
Oralar çok gerçek dışı. Söyleyeceğimi söyledim bunlarla ilgili. Bakın arşive. Oralar çok gerçek dışı. Böyle böyle şeyler yok.
Şevval Hanım, şeyi sorsak,
Ama ne olur hiç var.
Keşke de olsa.
yılbaşından bahsetmişken Milli Piyango'yu sorsaydık.
Evet, keşke olsa bu arada. Ben bir ara sustum, 40 kere söyleseler de gerçek olsa diye, öyle rakamlar yok.
Bir iş toplantısından çıkan Nesrin Cavadzade oldukça enerjikti. Yılın son röportajını veriyor olmaktan da mutlu.
Merhabalar Nesrin Hanım, nasılsınız?
Nesrin Hanım, Nesrin Hanım. <laughs> Yılın son röportajı.
Rol aldığı Sandık Kokusu dizisinin kadrosuna Pamir Pekin dahil oldu. Güzel oyuncu yeni partnerinden oldukça sevinçli.
Her şey çok iyi.
Peki sandık kokusuna katıldığınız sonradan.
Sandık kokusuna müthiş bir partner geldi. Çok mutluyum Pamir'le çalıştığım için. Çok güzel sahnelerimiz oluyor. Pamir Pekin geldi. Kendime eski aşk üçgeninden çıkıp yeni bir aşk üçgenine <laughs> dahil oluyorum. O yüzden çok mutluyum.
Nesrin Cavadzade'yi uğurlarken son olarak özel hayat konusuna da değinmeden olmaz.
Teşekkürler.
Peki ilişkiyi sorsaydık.
İlişki keşke olsaydı. İlişki olsa sorarsınız. İlişki yok ki.
Evet, uzun zamandır yanınızda da kimseyi göremiyoruz. Eksikliğini hissediyor musunuz?
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Tamam beyler, teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun.
Tamam, teşekkür.